Eğik kesilmiş koninin açınımını çiziniz diyor. Şimdi 45 derece olduğunu söylüyor zemine. Şimdi hemen ilk yapmamız gereken şey bu koninin taban iz düşümünde tabanını 12 eşit parçaya bölüp açınım çizerken kullanacağımız bölüntüleri oluşturmak ilk işimiz. Hemen dairenin merkezinden geçecek şekilde 30-60'lık gönyemizle bölüntüleri oluşturuyorum. Hemen numara veriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. Bunları niçin bu bölüntüyü yaptık? Birincisi açınımı yaparken şu eğri üzerindeki dağılımı, koninin üzerindeki bu eğrinin bu kesilmeden dolayı oluşacak ara kesiti bulabilmek için. Şimdi bu noktaları, bulduğumuz bu noktaları bir parçamızın tabii ki en sol kenarı ön görünüşe parçanın tabanına kadar bunları taşıyoruz. Evet. Buradan koninin tepesiyle birleştiriyoruz bulduğumuz bu yardımcı doğruları. Evet. Şimdi şeyi oluşturduk. Buradaki ara kesitin detaylı çizebilecek şekilde temas noktalarını oluşturduk. Şimdi yapmamız gereken şey, bir defa bu koninin tam boyunu veren kenarı bulmamız gerekiyor. Konide zaten şu tepe noktası belli ise, taban da zemine paralel duruyorsa, herhangi bir açıda durmuyorsa o zaman bu kenar bir defa tam boyundadır. Hemen onun işaretleyelim.
Şu bizim tam boy veren konimizin yan kenarı, tam boy veren kenar. Sıfır baz alınarak. Sonra yapacağımız şey şu arkadaşlar. Burada şu noktalara isim verelim. Şuraya A diyelim. Şu B, C, D, E, F ve G olsun. Şimdi buradaki şu A noktasının, A birazcık soluk olmuş. A noktasının tam boy doğrusu üzerinde olduğu için şuradaki olan mesafesi 1 numaralı bölüntü üzerinde rahatlıkla çizebiliriz. Hemen pergelle onu da işaretleyelim. Şöyle açalım. Çizelim ve buna ben LA diyeyim. A'nın mesafesi. Şöyle yapalım. LA. Ondan sonra diğer noktaları elde edebilmek için şunu yapmamız gerekiyor. Bu noktaları tam boy doğrusu üzerine yataya paralel bir vaziyette taşımamız lazım. B'yi taşıyorum. C'yi taşıyorum. D'yi taşıyorum. Bunlar aynı zamanda şuradaki noktalardan gelen doğrular. Açınımı çizerken göreceksiniz faydasını. F'yi taşıdım. E'yi taşıdım. F'yi taşıyorum. Ve G'yi taşıyorum en son. Evet. Pergelle bu noktaların ölçülerini buluyorum. Hepsini çizeyim, hazırlayayım. B'nin uzunluğu, C'nin uzunluğu, D'nin uzunluğu, E'nin uzunluğu, F'nin uzunluğu ve en son nokta şurası G. İsimlerini yazarak gidelim. L, B, L, C, L, D, şurası L, E, şunu çizeyim. L, F ve en son L, G. Bu ölçülerin hepsi bize açınım çizerken lazım olacak. Dış hatı biliyoruz. Şimdi yapmamız gereken bir diğer şey, bu bir Koni olduğu için açınımını yaparken kullanmamız gereken bir değer var. Alfa açısı, açınım açıldığında serdiğimizde yere oluşacak açı alfa neydi? Alfa eşittir yarıçap çarpı 360 bölü L ölçüsüdür ya da tam boy yazayım buraya. Tam boy. Tepeye kadar olan uzaklık. Şimdi bu hesabı yapalım. Çap ne? Koninin çapı 50. Yarıçapı 25 eder. 25 çarpı 360 bölü tam boy mesafemiz 60 milimetre. 60 hesaplama yaptığımızda bulacağımız rakam alfa 150 derece olacaktır. Şimdi bunu nasıl çizeceğiz? Öncelikle pergelimizi 60 milimetre ya da ölçüleri parçanın üzerinden alacağımız için şu şekilde tam boy veren doğru, yani koninin tabandan tavana kadar olan yanal yüzeydeki tam boy veren doğruyu baz alarak ölçüsünü alıyoruz ve bir yay çiziyoruz. Şimdi bu yayın ölçüsü ne kadar olması gerekiyormuş? 150 derece. Ne yapacağız? Şuradan açı ölçerimizi şurası şu merkeze, şu noktaya denk gelecek şekilde, bakın burada bir delik var ve şu kenar açının bir koluna oturuyorsa ondan sonra buradan 150 derece. 150 dereceyi nerede? Şurada bakın görünüyor. İşaretledim veya dıştan da işaretleyeyim. Burayı birleştiriyorum. Bizim çizeceğimiz şurası 150 derece. Şöyle geniş alayım. Dışarıya çıkartayım. Oklarla da göstereyim. Burası 150 derece. Bizim bu konimiz tabanı 50, yüksekliği tam boy doğrusu yanal yüzeyi 60 mm olan koninin açınımı bu 150 derece içerisinde olacak. Devam ediyoruz. Şimdi yapmamız gereken şey burayı, şu yay parçasını 12 eşit parçaya bölmek. Bunun en kolay yolu şuradan ölçü almaktır. Yani şu 3 ile 4'ün, 4 ile 5'in bunların arasındaki mesafe zaten bizim 12'de bir ölçümüz. Ne yapıyoruz? Pergeli oraya göre ayarladım. Tabi bunlar kesin sıfır, bu böyledir manasında değil ama yaklaşık ölçüdür bunlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, bakın neredeyse gayet güzel çıktı. Toleranslar içerisinde öyle söyleyeyim. Ne yapıyoruz? Hemen ikinci yapmamız gereken şey bu noktaların, bulduğumuz bu noktaları merkezle birleştirmek. Hemen merkezle birleştiriyoruz buraları. Evet, kaydı bir çizgi ve sonuncusu tamamladık. Şimdi yapmamız gereken şey aynen bu dairenin üzerinde verdiğimiz ölçülerde olduğu gibi şuradan köşelere değerlerini vermek. Köşe diyorum ama bölüntünün değerini vermek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 1 katlanıp birleştiğindeki oluşacak kenar. Taban zaten kapalı, çizdik. 150 derece, herhangi bir sorun yok. Şimdi yapmamız gereken şey şuradaki ölçüleri bizim açınıma taşımamız gerekiyor. Hemen A ölçüsü. A ölçüsü neyin üzerinde? 1 numaralı bölüntünün üzerinde. Hemen geldik. Pergeli sıfıra batırdık. LA ölçüsü kadar açtık. 1 numaralı bölüntünün üstünde geldik. Burada merkeze batırdık. Şu ölçü. Şu ölçü 1 numara. 1 numara nerede var? Bir tane daha sağ tarafta var. Evet. Şimdi şu aralığı burada işaretlemiş olduk her iki tarafta. Şimdi geçiyoruz şuradaki B noktası. B noktası neyi veriyor bize? 2 ve 12'nin ölçüsünü veriyor. Hemen Şu B noktasının şu yayın ölçüsü 2 ve 12 için ne yapıyoruz? Geldik buraya. 2 ve 12 numaralı bölüntü üzerinde bunu işaretliyoruz. Aynı işlemi C için yapıyoruz. Nerede? Şuradan ölçüsünü alacağız. Ölçüyü şuradan C'nin tam boy üzerindeki ölçüsünü aldık. Geldik buraya. C neyin üzerinde? C 3 ve 11. Sıralı gidiyor zaten. 3 ve 11. Devam ediyoruz. D ölçüsüne. D ölçüsü ayarladık pergelimizi. Neyin üzerinde D ölçüsü merkezden geliyor? 4 ve 10. Şu 4, şu da 10. Devam ediyoruz. D'yi de tamamladık. E ölçüsü geldik. E ölçüsü neyin üzerinde? 5 ve 9. Sıralı. Şu 5, şu da 9. Ne kaldı? F ve G ölçüsü kaldı. Şuradan F'yi ölçtük, aldık. Görebiliyor musunuz? F'yi ölçtük buradan. Geldik burada 6 ve 8'in üzerine işaretledik. Ve en son kalan ölçümüz nedir? Şu G ölçüsü. Bu merkezle şu aralık. Şurası. Ölçtük. O neyin üzerinde? En sağdaki 7 numaranın üzerinde. 7 numaranın üzerinde onu işaretledik. Evet, artık noktaları bulduk. Şimdi bu noktaları uygun bir yayla birleştirmemiz gerekiyor. Şöyle bir netleştireyim ben yerlerini. Şu anda netleştirdik. Şuradan itibaren isimleri A, B, C, D, E, F, G, H. Ondan sonra arka taraftan devam eden kenarlar G'den sonrası tekrar isim vermeye gerek yok. Şimdi koyulaştırabiliriz. Önce şu ana kenarları konimizin A kenarlarını silindirin koninin tabanına değene kadar koyulaştırdık. Sonra pergelimizi aldık ve açınımımızın konimizin taban dairesini koyulaştırıyoruz.
Evet, şimdi artık şu eğik kesilmiş olan koninin o eğik noktalarını uygun yaylarla birleştirmeye geldi iş. Evet, burada pistole marifetiyle bunları uygun şekilde birleştirmemiz gerekiyor. Evet, devam ediyoruz. Pistole marifetiyle bunu uygun biçimde birleştireceğiz. Uygun eğriler bulmak lazım, güzel olması için. Devam ediyoruz. Artık burası ince ince işe dönüştü. Önce şu kısmı bir tamamlayalım. Evet. Tekrar bir hatırlatalım. Şuradaki eğik yüzeyden kaynaklanan şu noktaları, şu bölüntünün noktalarını yataya paralel olarak taşıdık ve şu tam boyu doğrusuna temas ettirdik ve her nokta için 1 için A'nın üzerindeki bu mesafeyi, 2 ve 12 için B ile bulduğumuz şu mesafeyi, bunları tek tek getirip burada yerlerine işledik. Bunu yaparken koninin tabanının ve yüksekliğini baz alacak şekilde şuradaki açı, bu iki kolun arasındaki açıyı bulmamız, hesaplamamız gerekiyor. Bizim bu koni için 150 derece çıktı. 150 derece açıyı çizdikten sonra tam boy yayını çizdik. Sonra bölüntümüzü işaretledik. 12'ye böldük. Merkezle birleştirdik ve şu mesafeleri, bu mesafeleri şuradan taşıyarak bu açınımı oluşturduk.